Şu datayı bana bir daha özetler misin?
Biraz önce göstermiştim ama.
Tamam, sen bir daha göster. Bakayım artış nasıl? Yüzde kaç?
Bora Bey, bir mutfağa kadar gideyim.
Hızlı.
Tamam.
Tamam hadi git sen işine. Ne duruyorsun? Günaydın küçük ajan.
Günaydın Tuğçe Hanım.
Oo. Ne bu kıyafetler böyle?
<laughs> Tuğçe Hanım, siz benim idolümsünüz. Gerçekten siz benim idolümsünüz Tuğçe Hanım. Şimdi baktım sizinle böyle çalışmaya başlamış gibi olduk. Ben de sizin gibi giyindim. Olmuş mu? Tuğçe ceketi, Tuğçe küpesi nasıl? Güzel mi?
Neyse, biz konumuza odaklanalım bence. Ne yapıyorduk? Ben ne istiyorum? Bora'nın ajandasını istiyorum. Her gün, her dakika ne yaptığını bileceğim. Tamam mı? Ben ne istiyorum?
Ajanda.
Evet. Şimdilik sadece. Getir. Getir onu bana Ada. Getir o ajandayı bana.
Ajandada neye geç kaldık acaba Ada?
Bora Bey, Pırıl bana ilk görev listesini verdiğinde üstünde eşek kadar yazıyordu. Sabah ilk iş kalkar kalkmaz ajandanın üzerinden geçilecek diye yazıyordu. Biz şu an geç kaldık. Hemen geçelim. Hemen başlıyorum. Baktık, baktık, baktık ne var ne yok. Oyun değil. <laughs> Oyun indirmiştim de arada <laughs> oynuyordum. Bora Bey, bugün 3 tane toplantınız var. Hepsi öğleden sonra. Biri Aylin Hanım'la, diğeri Burak Bey'le, üçüncüsü de Engin Bey'le. Evet. Bir şey daha var mıydı? Hatta bugün saat 10'da yurt dışında görüntülü toplantınız varmış. Onu da yapacağız. Başka da ne var siz bana söyleyin. Ben onu hemen not alayım.
Bugün müydü o görüntülü toplantı?
Evet.
Onu erteleyelim. Ne yapalım biliyor musun? Onu perşembeye erteleyelim. Perşembeye erteleyelim.
Neden? Neden Perşembe? Bugün ne var ki?
Benim başka bir işim var. Tamam mı? Hadi otur yerine.
Nasıl bir işiniz var Bora Bey? Ben onu bileyim ki not alayım. Ben sizin kişisel asistanınız olduğum için benim her şeyi bilmem gerekiyor. Bileyim ki ona göre bir ajanda oluşturayım. Oluşturduğum ajandamı...
Sus. Sakin ol. Tamam. Bak şimdi ben elimi çekeceğim. Sen de bir süre konuşmayacaksın. Susacaksın. Anlaştık mı? Güzel. Hazır mısın? Bana bak. Ben bu akşam eski bir arkadaşımla bir şeyler içeceğim. Bu iş saatleri dışında olduğu için senin detay bilmene gerek yok.
Heh.
Evet, işte bu. Kim o arkadaş? Not alayım. Tanımak lazım. Asistanınızım ben sizin. Özel hayatınıza hakim olmam gerekiyor.
Ada. Ada! Detay bilmene gerek yok dedim değil mi? Sus ve otur. Hadi.
Ama Bora Bey gerek var, nasıl olmaz mı? Yani benim işim bu.
Eyüp!
Böyle olmaz.
Bakar mısın?
Siz bana demediniz mi benden önce uyumayacaksın?
Ada bir dakika susar mısın? Hatta bir saniye sus. Lütfen. Eyüp, 5 dakika içinde yeni yemek sayfasının görsellerini Ada'ya veriyorsun. Ada da bana teslim ediyor. Anlaştık mı?
Tabii Bora Bey.
Güzel, çıkabilirsin. Anlaştık mı?
Ama ve lakin yani benim her şeye hakim olmam gerekiyor ki bütün hayatınızı ben programlayabileyim.
Ada sus.
Ya siz bana 10.000 lira maaş veriyorsunuz.
Ada sus.
10.000 TL.
Sakın susmuyorsun, tamam mı? Konuşmaya devam et. Devam et.
Bir şeye ihtiyacınız olursa bir haber.
Dinliyorum, devam et.
Sonra bana yazarsınız uyudun mu?
Devam et. Devam et Ada.
Uyuyunca da dersiniz ki...
Susmayacaksın. Dinliyorum seni, devam edeceksin, tamam mı? Dinliyorum, devam et.
Hı? Ha.
Tuğçe, konuşalım mı?
İşim var biraz. Sonra konuşuruz.
Adayla konuşurken işin yoktu.
Bu ne demek?
Yani bir şey demek değil de sadece şaşırıyorum. Bana gelip onun kellesini istiyorum falan dedin. Senin odanda, senin masanda oturuyor, senin gitmen gereken yerlere o gidiyor. Rahatsız olmuyor musun yani? Bir de böyle fısır fısır konuşmalar falan.
Rüzgar. İşim var demiştim. Sonra konuşuruz. Ok. Bir izin versen.
İyi ok olsun. Tamam.
Ver onu bana.
Haddimi aşmak istemiyorum. Yani yanlış anlamayın beni. Ama bunu öğrenince ne olacak ya? Elinize ne geçecek sizin?
Kimle, nerede, ne yaptığını her dakika bileceğim ben. Mesela örneğin akşam saat 10'da eski bir arkadaşla bir şeyler içilecek. Ne demek bu?
Bilmiyorum.
Kadın mı erkek mi bu?
Gerçekten vallahi billahi bilmiyorum. Yani öğrenmeye çalıştım söylemedi.
Söylemediğine göre kesin kadın. Bir rahat bırakmıyorlar ki adamı ya. Birini yolluyorsun, diğeri musallat oluyor.
Aslında ben odadan çıkarken gözüm bilgisayarına ilişti. Hani Bora Bey kadın erkek ilişkileri için böyle araştırma yapıyor ya, yazı dizisi çıkarıyor. Arkadaşlık sitelerinde geziyor ya takma adıyla. Başlamış. Tekrar başlamış. Avcı. Bora Bey ortağı olan Tuğçe'yi tanıyor.
Arkadaşı olan Tuğçe'yi tanıyor. Ama tanımadığı bir Tuğçe daha var. Kadın Tuğçe. Dişi Tuğçe.
Gitgide ilginçleşiyor söylediklerin. Evet.
Açın bir hesap, oradan yürüyün Tuğçe Hanım. Mesajlaşın oradan. Onu öyle etkileyin. Etkilersiniz. Etkilersiniz gerçekten. Bu sefer olur.
Hiç fena fikir değil.
Değil.
Gel açalım hesap o zaman.
Evet, hesabı açtık, ismi de aldık. İdeal kadın. Hayırlı olsun.
<laughs> Ay, ben çok heyecanlandım yalnız şu anda.
Heyecan yok, heyecan yok. Kendiniz gibi davranın. Cool olun. Buyurun.
Ne yapacağız? Şimdi onun bana mesaj atmasını mı bekleyeceğiz? Ya atmazsa? Ya 10 yıl beklersen böyle?
Yok. Bora Bey'in dikkatini çekmek için ilk mesajı biz atacağız.
<laughs> İlk mesajı ben atacağım. Hayatımda yapmadım öyle bir şey.
Yapmak lazım ama. <laughs> İlk mesajı biz atalım ki dikkatini çekelim. Buyurun.
Öyle diyorsun.
Tabii.
Tamam. O zaman ne yazalım? Hi, ne haber?
Aa! Hay may yok, olmaz.
Bir merhaba demeyelim mi?
Diyelim diyelim de yani çok basit değil mi sizce de? Başka bir şey yazalım.
Ne yazalım?
Avcı, av avcı, silah, büyükbaş. Şuna ne dersiniz? <laughs> Bizon nasıl avlanır bilir misin?
Bu ne demek?
<laughs> İşte Bora Bey de tam olarak böyle diyecek. Bu ne demek <laughs> diyecek. Ve merak edecek ve cevap verecek. Öyle hayı mayı herkes der. Öyle denmez. Şey yapmayın bir daha.
Öyle diyorsun.
Öyle.
Bizon nasıl avlanır bilir misin?
Ah, yazdı.
Hayır bilmiyorum sevgili ideal kadın. Engin kültürünüzle beni aydınlatırsanız mutlu olurum.
Ada. Al işte kızdı. Hay diyecektik biz.
Hayır, hayır. Yazın lütfen, buyurun.
O zaman şey yazayım. Ukalalık gibi olduysa sorry.
Aa, öyle şeyler yazılmaz. Evet.
Ne yazacağız o zaman?
Ya Allah. Evet.
Bir kadın akıllıca laf edince akıllı havası yapıyor oluyor. Ama erkek akıllıca konuşunca ne akıllı erkek oluyor. Öyle mi? Mamut avı nasıl geçti? Mızrağınızı kenara bırakın, bir soluk alın. Belki o zaman daha düzgün konuşabiliriz.
Hadi bakalım.
Bak gördün mü, kızdı işte, yazmıyor.
Hayır, kızmadı. Ne cevap vereceğini düşünüyor şu an. Tuğçe Hanım, benim gitmem lazım. Şimdi benden bir şeyler istedi. Böyle yemek sayfasının görüntüleri bir şeyleri varmış. Geç kalırsam kızar. Çok kızar, ben gidiyorum.
Kalsaydın.
Kalamam, vallahi kalamam. Beni ipe dizer.
Ama gitmeseydin.
Gittim, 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 gittim.
Ama Ada.
Tamam.
Neredeydin sen?
Bora Bey, kahvenizi yaptım. Böyle itina ile. <laughs> Bir de görseli istediniz. Çocuk yerinde yoktu ya, grafiker. Bir saat onu bekledim ben.
Yerine geç. Mamut avı zor geçti. 4 arkadaşımızı dinozor yedi. İkisi bizon sürüsü tarafından ezildi. Sen ne yaptın bu sırada? Mağaran için cilalı taş takım mı aldın? Yoksa deniz kabuklarından süslü kolye mi yaptın kendine?
Ay ne dinozoru ne bizon sürüsü ya. Efendim anne?
İnşallah şu anda bir çuval inciri berbat etmiyorsundur Tuğçe.
Ada?
Tuğçe Hanım, buyurun.
Bir bakabilir misin? Ufak bir şey için sana ihtiyacım var. Sorun olmaz değil mi Bora?
Aa, ne ola ki? <laughs>
Yo. Önemli bir şey yok, değil mi?
Yok yok, önemli bir şey değil. Biraz özel.
Özel.
Peki.
Evet.
Buyurun.
Buyurun Tuğçe Hanım, çıkalım.
Hadi ama ukala. Ne oldu? Seninle müthiş bir yazı dizisi hazırlayacağız daha.
Gel bakalım.
Aa, ama sizin yazışmanız lazım.
Otur şöyle.
Ben neden yazayım ki?
Ya benim gitmem lazım. Annemin kontrolleri vardı. Tamamen aklımdan çıkmış.
Ben ne yapayım?
Zaten sen başlatmıştın. Otur başına devam et işte. Hem çok da güzel yapıyorsun bu tarz işleri maşallah. Mümkün olduğunca çabuk döneceğim, söz veriyorum.
Bora Bey ne diyeceğim?
Bora Bey de dersin ki Tuğçe Hanım bir yazısının redaksiyon işini bana verdi. Kendisinin acil bir işi çıktı, gitti. Ok, tamam, bu kadar basit bir şey yani. Çok bir şey değil. Bak sakın her şeyi berbat etme, gözüm üstünde.
Ne oldu? Sesin kesildi.
Evet. Ya Allah. Eminim biliyorsunuzdur. İnsan hariç diğer tüm canlıların süslü ve çekici olan erkektir. Dişiyi ikna için parlak tüylerini, güzel seslerini kullanırlar. Sizlerin ne parlak tüyleriniz, ne güzel sesiniz, ne de ihtişamlı yeleleriniz var. Buna rağmen sizi eş olarak kabul ediyorsak ve neslin devamını sağlıyorsak bunun tek sebebi alçak gönüllü oluşumuzdur.
Allah Allah. Garip. Çok garip.
Bana bak. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Boşuna uğraşıyorsun.
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Tuğçe ile kanka olacaksın, beni kötüleyeceksin değil mi? Böyle kadın dayanışması falan filan.
Aa, sen Tuğçe Hanım'la baya baya senin hakkında konuştuğumuzu sanıyorsun öyle mi? Kıyamam, yazık. Yok. Rüzgar'ın reisi geçmedi aramızda.
Ne konuştunuz o zaman?
Seni ilgilendirmeyen şeyler konuştuk Rüzgar. Oldu mu?
Tuğçe'nin masasına kondun, şimdi odasına konacaksın. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Rüzgar. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tuğçe Hanım bir yazı yazacaktı, ona yardımcı oluyordum. Okey?
Okey. Tuğçe gibi giyinmeler, Tuğçe gibi okey. Ya kızım bir şey diyeceğim bak, gerçekten kendini rezil ediyorsun. Komik duruma düşüyorsun ya. Gerçekten bak. Yapma.
Sen beni düşünüyorsun. Düşünme Rüzgar. Gerek yok. Düşünme sen beni.
Ada, bana bak.
Rüzgar. Hı, baktım. Hı.
Entegrasyon için deneme çekimleri.
Teşekkürler.
Adayı görmüşken vereyim dedim.
İyi yapmışsın. Gerisi bende.
Okey, anlaştık.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.